Hop.
Plakayı niye katlıyorsunuz?
Plakam katlanmıyor ki benim.
Ya katlanmıyor, ben düzelttim. Daha yeni böyleydi. İşte şimdi ben düzelttim. Katlanmıyor ki benim diye bir söylüyorsun.
Hayır yani.
Nerede standart plakan senin?
Benim plakalık bu motoru aldığımda böyleydi.
Tamam, motor aldığında böyle diye bir ceza yazalım bu arkadaşıma.
Hayır, plakam gizlenmiyor ya.
Plakan... Abicim kaldırıyor musun? Engelleniyor mu? Görünmesini engelliyor mu? Katlanıyor mu?
Ha, katlanmıyor abi bak, okunmuyor.
Katlanmıyor. Kaldır o plaka abicim.
Okunuyor mu?
Okun okunmasına bakmıyorum abicim.
Okunuyor.
Bak katlanmayacak bu plaka.
Abi bak.
Standart plakan nerede abicim? Standart ebatlardaki plakan nerede? Standart ebat plakada benim araç motorlarındaki plakalar. Nerede o plakan?
Hayır, A P P mi diyorsunuz?
Evet.
Tamam, ben ondan bir şey demiyorum.
Tamam, ben de ondan diyorum zaten.
Ben de diyorum ki bu plaka katlanmıyor yani. Ben
Bak. İlla bunun yukarıya değmesi gerekmiyor, tamam mı?
anladım.
Katlan bu şekilde bile olması okunmasını engellemedi.
Tamam.
Ehliyeti aldık mı abi?
Almadık abim.
Alıyorum ben, şikayet veriyorum.
Ver abicim arkadaş. Abi bu plakanın.
Şu benim ruhsatım nerede? Ruhsata gerek var mı?
Bilmiyorum abi. Yani alta katlanıyor mu katlanmıyor mu?
Ruhsata gerek yok.
Çok oynayacağım şimdi kırılacak. Bak böyle katlanabiliyormuş, gördün mü? Böyle görülüyor mu? Katlanıyormuş değil mi?
Nasıl katlanıyor abi? Ben onu hiç kat...
Ha bak ben görüyorum bak böyle katlanabiliyor yani. Bu plaka katlanıyor değil mi? Ah.
Katlanıyor muymuş o?
Haberi yoktur.
<laughs>
Haberi yoktur o.
Aldık mı ehliyeti?